Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük ihtimalle Türkiye'de ilk olan bu uzun Beyblade fırlatıcı setini açıyorum. Yanımda Ali Beyefendiciğimiz var. Nasılsın Ali'cim?
İyiyim.
Achilles'in normal hali ve yanında gelen fırlatıcısı da burada. Mükemmel. Şimdi nasıl olacak? Ha, bu şekilde olacak. Neyse. Açıyorum. Çok uzatmayalım bu videoyu. Öl paket. Öl. Evet, bu da ölsün. Plastik. Bu fırlatıcı tutacağı. Bak tutuyorum.
<laughs>
Bu fırlatıcı. Tamam. Şimdi bir de onu tutan tutacağı. Bunu fırlatıcı tutacağı mı diyoruz? Hani yine tutuyoruz çünkü fırlatıcı. Yoksa fırlatıcı tutacağının tutacağı mı?
Yani fırlatı tutucu tutucu.
<laughs> Neyse.
<laughs> Ya da fırlatı tutucuya tutucuya tutucuya.
Burası bu şekilde sıkılabiliyor. Ali uzatma.
<laughs> Tamam.
Bir şekilde böyle sıkılıyor burası. Evet. Şimdi sıra geldi bunlara. Evet. Şimdi bunu aldım.
Şimdi kolu için göstermek istiyorum.
Bu şekilde mi? Hayır. Bu şekilde mi? Herhalde ama yapamadım. Deneyeceğim <laughs> tekrar tekrar. İlk defa bunu kullanmaya çalışan ben. <laughs> Heh. Evet, sonunda çıktı. Önce böyle bir fırlatacağım. Elimle fırlatıyorum. Bir şey yapmayacağım. <laughs> Çok komik. Yani dönüş şekli. Sıra geldi bu küçük parçaya. Nereye koyacağız şimdi? Koy bir yere abi.
<laughs>
Aa, oldu. <laughs> Bakalım nasıl fırlatacağım. <laughs> İlk fırlatacağım.
Bayağı.
Şu an dayanıklılık modunda büyük ihtimalle, bakacağım ben. Niye böyle dönüyor bu diye sorarsanız burası yükselti var burada. Ay, burası böyle pis olmuş. Temizlerim onu ben. Neyse, yükselti var. O yüzden bu şekilde ortaya gelemiyor, böyle böyle kalıyor.
Saldırı arabası.
Sonra şimdi dayanık Şimdi dayanıklılığa değil, savunmaya geçtim.
İlişkiler.
Tabii ben bunu doğru düz fırlatamamışımdır. Kesin biraz sağa sola, evet. Güzel. Şimdi son şey. Tabii ki de tabii ki de uçma. Parantez içinde saldırı. Çünkü saldırırken uçar.
Ne oluyor?
Baya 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 baya.
Baya demeyi keser misin?
<laughs> Güzel.
Evet, şimdi sonunda hiçbir şekilde fırlatamadığım bu Beyblade'i fırlatmayı deneyeceğim. Acaba olacak mı? Dur bakalım.
Üf yine. Boom. Oldu.
Ne oluyor?
Gerçek gücünü tanık et.
Çok yavaş be ya. Eli, elini çek orada. Doğru dürüst çek bir şey. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bir kapışma yapalım. Sahtesi versus gerçeği. Bu Beyblade ve de bu. Kapışacaktın. Ne ayarlayayım? Seni seni şey dayanıklı mı? Bir şey ayarlıyorum. Bir şey söylemeyeceğim. Ayarlıyorum bir şeyler. Bunu da bir şey ayarlıyorum. Bu olsun bu da. Şimdi başlayalım.
Three, two, one, go.
One, go, shoot. Three, two, one, go, shoot.
Kim kazandı?
<laughs> Biri birini patlattı. Ama büyük ihtimalle buraya uçtu, sonra geldi vurdu.
Hmm, yani kazanan bu olabilir.
Ama vurup geri geldiğine göre bu da kazandı. Ya bence bu kazandı arkadaşlar.
Bence berabere.
Çünkü orijinal kazanmalı.
Bence berabere.
Ha, bana ne bana. Tamam, o zaman bir daha yapalım. Ama bu niye patladı, uçtu havaya?
Üç olan kazanıyor.
Yine bir modlar ayarlıyorum. Aynı yapıyorum genellikle ikisinin modunu ama. Tamam. Seni de aldım. Bu sefer çok yavaş fırlattım ikisini de. Kötü dönüyorlar. Neyse.
Bum. Bir sıfır.
Evet, şimdi ikisini yine aynı moda alacağım ama bu sefer ikisini saldırıya alacağım. Uçacaklar.
Uçak. Whee!
<laughs> Uçağa çarpacaklar bütün. Of, bu kesin önden uçak vuracak, çok hızlı geliyor. Aa. Oho, bir
Oldu. Oldu.
fırlatamayan ben. Evet, şimdi bunu savunmaya aldım. Bunu saldırıya aldım. Hemen fırlatıyorum. Bu savaş kapışma son olsun. üç olan kazanmasın.
İki olan
İki olmasına da gerek yok. Biri saldırıda, biri savunmada ve savunma kazandı.
Kim kazandı?
Orijinal, orijinal. Orijinal hepsini yendi ve kazandı. Bu kadar. Görüşürüz.